Evet arkadaşlar, bugün AGARİO oynayacağız. Şimdi buraya adımı yazdım. Şuradan skinimizi seçelim hemen. Oo, güzel güzel skinler gelmiş. Agario güzel oynuyor. Oo, aa, yanında leaderboard falan var. Ben bu olacağım. Agario oyna diyerek oyunumuza başlıyorum. Ben robot değilim dememiz gerekiyor. Oha, o, oha, o. O, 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 oha. Bir dakika sayfayı yenileyeceğim. Oyun bug'a girdi. Aga ben havalı çocuk olacağım. Sınıfın en havalı çocuğu oldum. Ya aga kendimi bilmiştim. Hmm. Premium diyeceğim. Premium çalışıyor mu? Çalışmıyor. Neymiş ya? Bir dakika. Şu fareyi bir bak. Hmm, şey, us. Ne harita demeyeceğim. Büyük bir harita olmasını istiyorum. Aga. Sen ha tamam. Agario oyna. Ha ben robot değilim. Sakince diyeceğiz aga, otobüs. Otobüs tamam ya. Otobüs koltuğunu seçeceğiz. Seçtim. Doğru dedim. Heh tamam. Oyunumuza başladık. Yani bizim büyümemiz gerekiyor sanırım. Evet. O güzel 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 güzel. Hadi Buray. Ya arkadaşlar bu ne? Chat de var oyunda. İkincinin kim olduğunu falan görebiliyorsunuz. Güzel ama güzel oyun. Ben bunu arada sırada oynarım. Hadi dur, hadi dur, hadi dur. Hayır, hayır. Aga, e, bir şey oldu şu anda. Oyun bug'a girdi değil mi? Hadi dur. Aga be. Ee, hı, paylaşıyorum zaten. Oyna diyerek oyunu başlıyorum. Oo, bir sürü bir sürü bir sürü. Aga bunlar bizi yer. Bunlar bizi yer. Bunlar bizi yer. Hayır. Evet. Yer. Dur dur dur. Biz onları geçeceğiz. Onları geçeceğiz. Ha tamam, buldum buldum buldum. Büşra. Büşra'nın parçaları var. Bayağı iyi. Neyse. Aa!
Kaç. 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 Oyun bazen donabilir. Aa geldi. Aa geldi. Yemeğim geldi. Aa. Ah. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. Bir sürü kişi geldi. Bir sürü kişi geldi. Hayır hayır, bunlar bir sürü. Hayır. Bir sürü kişi geldi bunlar. Bunlar bir sürü. Hayır. Hayır. Gel lan buraya. Oha. Oha. Oh. Kaç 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 kaç. Oha. otuz yedinciyim şu anda. Aga kaç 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 kaç. Oyun çok donuyor. Oyun çok donuyor. Bir sürü kişi var. Hayır. Anneanne birisi premium satın aldı. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Oğlum bu oyun güzel lan. Harbi güzel. Oyunda amacınız büyümek. Onlar çok büyük. Amacınız büyümek. Dur. Dur aga. O tarafa gidemiyorum. Şehrim bozuldu. Aga oraya gitmek zorundayım. Dur dur, ona değme. Ona parçalamamı istemiyorum. Pro. Pro. Pro değilsin sen. Pro değilsin. Pro oha oha. Yemeklerim geldi. Yemeklerim geldi yeni yemek. Ama küçükler çok hızlı. Ah! Az daha değiyordum. Parçalamayı hiç sevmiyorum. Bu oyunda yani en sevmediğim şey olabilir. Parçalanmak. Gel lan buraya. Gel lan. Oo. Oo. Evet. Evet. Hayır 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 hayır. O bizden çok büyük. O bizden çok büyük. O bizden çok büyük. Semanur. Semanur'u yiyeceğim. Aga. Of. Ya yeni yemek ne Allah aşkına ya. Herhalde kopyalarına değil insanları yiyeceğiz. Agari, agario masası ne olur? He, aa. He, buradan yapıyoruz. Falan filan. Shop. Çıkmıyor. Oo. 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 Ha burada Agario bastığımızda bayağı iyi bir şeyler oluyor. Aha.
Hmm, nick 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 de. Oy! Aga ismimiz falan gözüküyor. Güves değil adımız ama. Sign in with. Aga bu oyunun serisini yaptığımızda hesap açarım. Şimdi hesap açmayacağım. Nickname'e bakalım. Um, Kerim Games. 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 Tamam. Adım Guest. Aga buradan bayağı bir şey. Sigma Power. Oo. Aga. Discord. Discord. Bu ne lan? Sigmali. Sigmali. Neyse siz göremiyorsunuz orayı ama beni Sigmali diye bir yere yönlendirdi. Tamam. Um, okay, play. Play. Aga ben hesap açmadan oynarım ben bunu bu arada. Tamam. Agario oyna. Tamam. Gelelim. Aa. Evet işte oyunun bu bug'ını seviyorum. F beş diyeceğim şuraya. İşte bu, bu oyunun bu bug'ını sevmiyorum. Ya bak gene bir sürü çıktı. Ben robot değilim oğlum, Allah Allah. Allah Allah. Araba içeren tüm let's go. Araba bu da içeriyor, bu da içeriyor. Görüyor musunuz? Hayır. Aga bu da içeriyor bak. Bu da içeriyor. Teh, tamam. Geldim geldim geldim. Aa, sarı oldum. Bu yine en sevdiğim rengi nereden bize? Oradaki marketteki şeyleri gördünüz. Bu sefer skinsiz yaptık. Aga aga bizi yiyecekler. Bizi yemek istiyorlar. Bizi yemek istiyorlar. Azeri. Aga Azeri. Az, oh. Go. Bir dakika. Go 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 go. Go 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 go. Aynı aynı boyutundakiler yiyemiyoruz. Oo güzel. Birisini kaptık. Ama o onun kopyasıydı. Bu yüzden um, kilimiz sayılmıyor. Aga. Şu işe bak ya. Oha. Oha. Oh. Oh, birisi çok büyümüş. Birisi çok büyümüş. Hayır. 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 Ya bu oyun neden bu kadar yavaş oluyoruz ki biz önce? Gerçi mantıklı. Büyükler her zaman daha mantıklı. Fizik. Fizik var bu oyunda. Sevdim.
Ay. Fizik var bu oyunda. Sevdim de. Skor. Oh. Skorumuz da yanında gözüküyor. Biz çok büyüdük. Hadi. Ama bizden daha büyükleri var hala. Hala bizden daha büyükleri var. Bizi kovalamayın. Biz sadece gelişmek isteyen bir... Bir dakika. Oh. Oha, yukarı doğru çıkacağım şimdi. Aga çok güzel oyun. Bu arada harbi söylüyorum. Oyun çok güzel. Küçük küçük parça. Ay. Savaş çıktı bu arada arkada. <laughs> Aga çok büyük adam. Adam bunun prosu olmuş. Aga. Oyna. Adam bunun prosu olmuş. O. Oyna oyna oyna. Çok hızlıyız şu anda biz küçük olduğumuz için. Ama büyüyünce yavaşlayacağız. O yüzden bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Evet. O yüzden bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Güzele benziyor. Oo, bir dakika dur. Dur dur. Deve Tuncay. Deve Tuncay. Oo, gel buraya. Seni yakalayacağım. Hayır, benden ne yapıyor? Hayır hayır. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Oh oh dur dur dur. O değil. O burada bir sürü var. Bir sürü yemek var. Burada bir sürü yemek var. Oy. Oy. Sayacağım. Evet, sağ. Çete sağ yazdım da aga bizden daha büyükleri var. Bizden daha büyükleri bizi yemeye çalışıyor. Hayır dur. Bizden daha büyükleri bizi yemeye çalışıyor. Hayır hayır biz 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 de büyüğüz. Hayır, onlar bizi yemeden. Aga küçücük gene ya. O tuzak. Tuzak aga o. Bir, aa, bir sürü şey de aldı. Etrafa. Aa dur dur dur. Bizden daha büyükleri var. Bizi yiyerek güçleniyorlar. Oo oo. Oo bir sürü bir sürü bir sürü. Aa. Dur pro pro yapma. Ya ananı. Aga. Oyna. Aga. Of. Ta okey. Aga. Bu oyunda hesap açacağım.
Bir dahaki sefere hesap açmış bir şekilde. Ha tamam. Bu sefer çok büyüyeceğiz. Yani o ye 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 aga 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 agarion'u çakmasına. Aga ben öldüm mü? Ölmedim. Oha. Bi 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 bi. Ama kuş. Evet çok sıkıcı ya. Yani bizi yemeler çok sıkıcı. Biz en iyisi o küçük şeyleri yiyerek beslenelim. İyicene bir büyüyelim. Onlardan intikam alalım. Ye, ye, ye. Her şeyi bitir aga. Buraya kimse gele gelmiyor zaten. Gelenler de küçük zaten. Ye, kimseye bulaşmadan ye şunla. Hayır, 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 hayır. Kaç, kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Sıfır, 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 sıfır. Onun optimizasyon sıkıntıları, sıkıntıları büyük. Şey, Çete sağ A yazacağım. Evet. Evet. Birisini yedim. A F K duruyordu, birisini yedim. Bir kill aldık. Bir kill aldık. İyi. A F K duran birisini öldürdük. Aga sen gelişecek mi? Gel gel, ben seni biliyorum. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Aga oyunun büyük optimizasyon sıkıntıları var. Oyunda aga biz aa biz aa bizi yemeye çalışan birisi var. Birisi var, birisi var.
Hay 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 koş koş koş, on altıncıyız, on yedinci. Oo. Ona değmemek çok zordu ama başardım. Önce burada bir iyicene büyümemiz var, gelişmemiz var. Ee, gelişiriz. Sonra da önce bir yandakileri bir süpüreyim. Şöyle al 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 al. Aga o bizden küçük ya, yazık yazık. Aga o oyunun optimizasyon sıkıntıları yüzünden aga bizi yiyecek, bizi yiyecekler, bizi yiyecekler. Onlar çok büyük, onlar çok büyük, onlar çok büyük, onlar çok büyük. Beni burada kapana sıkıştırdılar. Yukarı çık. Yukarıda da varlar. Aa! Şu aradan kıstırabilir miyim? Kaçabilir miyim? Kaçtım. Kaçtım. Vallahi aradan kaçtım. On üçüncüyüz. Yani. Az önce birisini yedim. Birisi, aa, orijinalleri geldi. Tuncay, Tuncay yapma. Yapma, yapma, yapma. Neyse ki biz ondan hızlıyız ve ondan kaçtı. Biz de büyüyeceğiz. Küçükler daha hızlı, o yüzden güzel. Ay, ay, ay. Bunun, bu sanki öyle diyormuş gibi geldi. Aa, seni yiyeceğim. Gel lan buraya. Hız satın alma var mı lan killerle? Aga, ay, ay yiyeceğim. Ay, ay, ay. Aga bunlar, bunlar, bunlar bana enerji verir. Aga, aga bunlar bana enerji verir. Apo, Apo gel buraya. Gel buraya. Gel. Gel. Aa, hayır, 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 hayır. Gelme. Gelmeyin. Gelmeyin Allah rızası için bu. Gelmeyin Allah rızası için. Arapların arasında sıkışmışım. Beni kenara sıkıştırdılar ve yediler. Ama ben bir kill almama lazım. Galiba benim kaydolum ya.
Sürekli ölüyorum bak. Sürekli ölüyorum. Aga. Vay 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 vay. Aga onları yemek olmayacağım bu sefer. Hadi şunu alalım. Aga bir sürü kişi olacağız. Bir sürü kişi olacağız. Hayır hayır hayır. O o o o o. Aga ilkten öldük bak. İlkten öldük. İlkten öldük. İlerlemek. Oyna. Aga ilkten öldük. Aga burada çok büyükler var. Onları yiyeceğim. Aa, aa çok çok küçüğüz. Neyse bize koydu. Bize koydu. Biraz ortalara gelelim ki kaçabilelim. Aga. Bak aga beni takip ediyorlar. Beni takip ediyorlar. Bir dakika durun. Bir dakika durun. Aga oyun çok eğlenceli. Bırakamıyorum valla. Aga dur. Dur orada birisi var. Ben birinden kaçıyorum. O da benden kaçıyor. Ay ay çok büyümüş. Ay çok büyümüş. Ay çok büyümüş ya. Vallahi çok büyümüş. Bizi arada sıkıştırıp yediler ya. Aga onlar oyuna para verenler olmasın ya. Vallahi daha da büyüyorum. Vallahi daha da büyüyorum. Oyuna para verip sanarsam şey alabiliyorsunuz. Yani o şeylerden işte. Aga kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ay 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 ay. Aşağılara in, aşağılara in. Aga aşağılara in. Çok büyük, çok büyük, çok büyük. Tactical five. Yiyeceğim lan seni. Hadi basılı tut ve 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 ve. Onu kovala full. Bu videoda onu kovalıyorum full. Bu videoda full onu kovalayacağım. Ah, hayır, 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 hayır. Hayır aga beni on. Aa beni sıkıştırdı. Beni sıkıştırmasınlar yine. Hayır, hayır istemem, istemem. Tamam, tamam vazgeçin, vazgeçin. Aa vazgeçin, vazgeçin. Aa vazgeçin. Oh. Bu oyunu ben oynarım. Güzel oyun yani. Ee, bunun partlarını matlarını yaparım. Görüşürüz.